Bir öncesinde rica edelim editörümüzden altın gümüş rasyosuna. Bununla ilgili doçent doktor Hakkı Öztürk hocamız paylaşmıştı. Şu anda altın gümüş rasyosunun sıfır elli sekiz nokta otuzlarda olduğunu, daha doğrusu yüz on yediye geldiğini gördük ki tarihsel ortalaması elli sekiz nokta elli üçlerde. Ons altın fiyatları da bin beş yüz yetmiş dokuz dolarda. E, Kudret, öncelikle senle de konuşalım. Altın fiyatlarında özellikle küresel piyasalardaki olumlu tablo yansımışa benziyor. E, bin altı yüz dolarlar yeniden gündeme gelir mi yoksa burada orta uzun vadeli riskler devam ediyor mu ons cephesinde?
E, Merhaba Murat, iyi yayınlar dilerim. Ons altın tarafında özellikle dünden itibaren önemli yükselişler görüyoruz ki eğer piyasalarda panik havası olmasaydı biz ons altını bu noktalarda görmeyecektik. Ama piyasalardaki panik havasından dolayı nakde geçmek isteyenler ve kredili, e, süreci tamamlamak isteyenler, borçlarını kapatmak isteyenler bu yola başvurmuştu. Ons altın biraz rötarlı fiyatlama reaksiyonları girdi. Ama birazcık daha artık bu panik havasından, e, normalleşme sürecine geçtiğini gördük. Hatta ben bunu şu şekilde sloganlaştırabilirim. Panik havasıyla tuvalet kağıtlarına akın olmuştu. Şimdi süreç normalleşmeye başladı. Altına yavaş yavaş talep gelmeye başladı. E, bu sebeple de yeni dönemde altın tarafında yukarı yönlü reaksiyonların devam edebilme potansiyeli var ki e, geride bıraktığımız hafta ben, e, bu konuyla alakalı bir rapor paylaşımı yapmıştık. Hatta senin, e, yayınlarında da bunu konuşuyorduk. Hani önemli uzun vadeli bin üç yüz doksan beş, bin dört yüz kırk beş ya da yuvarlak hesap bin dört yüz, bin dört yüz elli bölgesi üzerinde uzun vadeli bir potansiyel hareketi söz konusuydu. Nitekim bunun meyvelerini yavaş yavaş veriyoruz. Ama dediğim gibi biraz rötarlı bir şekilde devam ediyor. Şu anda bin beş yüz doksan teorik anlamda, psikolojik anlamda da bin altı yüz doları dikkate almalıyız. Çünkü bu bölgeyi aşarsa ancak ons altındaki dönüş biraz daha güçlendi vurgusunu yapabiliriz. O zaman bin altı yüz yirmi beş bin altı yüz kırk beş bölgesine doğru bir reaksiyonlar izlenebilir. Şu an için biraz daha destek bulmaya ihtiyaç var. Evet, F E D'den ve Amerika'dan bu süreç için sınırsız bir likidite süreci söz konusu. E, dünya genelinde de işte Çin, Wuhan tarafında sekiz Nisan'dan itibaren karantinada olmayacağı, uçaktaki o yasağın kaldırılacağına ilişkin güzel haberler geliyor. Ama bir yandan da Avrupa'daki bu süreçte biraz daha normalleşebilirse, orası biraz tabii ki, e, soru işareti oluşturuyor. Altın biraz daha güçlenebilir ama şunu da unutmamak lazım. Eğer bin beş yüz doksan bin altı yüz aşamazsa biraz mola verebileceğini de göz ardı etmemek gerekiyor.
Evet, gümüş, e, gümüş tarafına da toparlanma var. Petrol fiyatlarında da yüzde dört, yirmi sekiz dolar e, on dört sente kadar geldi e, Kudret. O tarafta da sanırım bu küresel piyasalardaki atılan olumlu adımlar, Fed'in hamleleri gibi noktaları olumlu fiyatlıyor. Ne dersin? Brent tarafında yeniden otuz dolar seviyesi gündeme gelebilir mi? Ya da otuz dolar seviyesine geldiğimizde artık aşırı alım bölgesine geldik, yeniden bir sat verir mi teknik analiz?
E, Brent petrol ya da petrol dinamiklerinde özellikle biz son süreçte, e, Rusya ve Suudi Arabistan sürecini de konuşuyoruz. Özellikle bu ülkelerle yeni dönemde bir anlaşma olur mu olmaz mı, ılımlı bir görüntü olur mu olmaz mı, bu tarz, e, görüntüleri de takip ediyor olacağız. Her ne kadar, e, geride bıraktığımız hafta Kremlin'den aramızda herhangi bir problem yok tarzında açıklamalar geliyor olsa da ister istemez petrol fiyatlarında ham petrolde yirmi bir, Brent'te yirmi altı, buralar bir dip mi? Buralardan tekrar yukarı yönlü bir reaksiyon olabilir mi gibi soruların gündemde yer aldığı bir dönemden geçiyoruz. Brent tarafında otuz iki doları kısa vadeli takip etmekte fayda görüyorum. Eğer otuz iki dolar aşılabilirse biraz daha yukarı yönlü reaksiyonlar izlenebilir. Bu süreçte hem altın tarafında, gümüş tarafında da petrol dinamiklerinde de, e, aceleci davranmamak, birazcık daha görüntünün netleşmesini izlemek daha doğru olacaktır. Çünkü bizim, e, yatırımcılarımız, yani Türkiye genelinde konuşacak olursak biraz dipten almayı ya da tepeden satmayı çok seviyor. Ama, e, finansal piyasalarda bu kesinliği yaratamıyoruz. Çünkü piyasayı biz yönlendirmiyoruz. Biraz daha sakin olması ve belirli eşiklerin aşılmasını bekleyerek garantici yolda ilerlemesi çok daha önem arz edecektir.
Şimdi az önce Fransa tarafından imalat satın alma P M I rakamları geldi. kırk iki nokta dokuz olarak açıklandı Kudret. Burada beklenti kırk seviyesinde gelmesi yönündeydi ama tabii market bileşik P M I'lara baktığımızda orada otuz nokta iki gibi seviyedeyiz. Bileşik P M I'lar dramatik bir şekilde düştü. otuz dokuz nokta sekizlik bir beklenti vardı. Avrupa borsaları ile ilgili de, daha doğrusu Euro dolar paritesi ile ilgili de konuşmak isterim ve sonrasında Avrupa borsaları. E, şu anda bir sıfır sekiz kırk altıda dolar endeksinin bir miktar gevşediğini ve Euro'nun yeniden bir sıfır yedi üzerine çıktığını görmüş olduk. Orada da yüzde bir kadar yukarıda Almanya'nın herhalde sekiz yüz milyar dolarlık bir teşvik paketi açıklaması da burayı olumlu kıldı Euro cephesine.
E, kesinlikle katılıyorum. Bir de geride bıraktığımız haftadan itibaren klasik dolar endeksine baktığımız zaman yüz üç nokta yetmiş altı seviyesinden dönüş kaydetti. Bu seviyeyi önemsememiz gerekiyor. Neden? Çünkü Kasım'daki, daha doğrusu bir önceki seçimleri, e, kazanan Trump'la birlikte biz o zirveyi görmüş, Trump'ın Obama'dan koltuğu devralmasından sonra Trump ve diğer faktörlerle birlikte çok ciddi bir satış baskısı izlemiştik dolar endeksinde. Yani tarihi bir bölgedeydi yüz üç nokta yetmiş altı olarak. Endeksin bir noktada bir geri çekilme reaksiyonu oluşturması Euro dolar paritesinin de bir sıfır altı elli bölgesinden toparlanma eğilimlerini izlememize imkan tanıdı. Ama bunu Düşen trend içerisinde bir düzeltme olarak görmekte fayda görüyorum Euro dolarda. Şu an için kısa vadeli olarak bir sıfır sekiz elliye dikkat edelim. Bu bölgeyi aşabilirse biraz daha yukarı yönlü eğilim izlenebilir. Senin de bahsettiğin gibi P M I gününden bahsediyoruz. İşte Almanya'dan gelecek, Euro bölgesinden gelecek, Amerika'dan gelecek, hatta İngiltere'den de bugün hem imalat P M I hem de hizmet P M I detaylarına ulaşacağız. Özellikle Avrupa'nın lokomotifi Almanya'nın durumu ne olacak? Koronavirüsüyle birlikte ekonomik aktivitelerdeki tahribatlar ne aşamada? En azından büyümenin öncü göstergesi ima-, imalat P M I detaylarıyla da bunu görüyor olacağız. Şunu da teorik anlamda vurgulamak gerekiyor. ellinin önemli bir eşik noktası olduğunu, ellinin altında daralma eğilimi, ellinin üzerinde büyüme eğili-, eğiliminin olduğunu da P M I detaylarında söyleyebiliriz.
Şu anda piyasalar gayet olumlu. Küresel endekslere baktığımızda Şangay Komposit'te yüzde iki nokta otuz beşlik yukarı yönde hareket var. Nikkei'de yüzde yedi ve özellikle Güney Kore borsasında da sekiz nokta altmışlık bir yükseliş var. Amerikan borsalarında, <clears throat> özür dilerim, vadeli piyas-, piyasada yüzde beşe yaklaştı Kudret. Ve az önce Avrupa açıldı ve Alman DAX endeksinde hem Angela Merkel'in testinin negatif çıkması hem de bu az önce bahsettiğimiz virüs paketi yüzde beş nokta otuzluk yükselişin temel sebebi. E, tüm dünya borsalarında bugün olumlu bir tablo var. E, bugün içerisinde.
E, genel itibariyle baktığımızda zaten borsanın genelinde son süreçte yaşadıkları sert düşüşlerden sonra aslında bir toparlanma eğilimleri, bir dipten dönme çabası var. Ama bunu birazcık daha desteklemek gerekiyor. Biraz daha ülkelerin o s-, e, tıbbi anlamda koronavirüsüyle alakalı süreçlerin ılımlı bir noktaya gidebileceğine ilişkin açıklamaların gelmesi lazım. Mesela çok basit Çin'deki işte, e, bu karantinanın sekiz Nisan'da kalkıyor olması ya da beklentinin bu yönde olması, işte hava yollarındaki uçuya, uçuşa yasak sürecinin kaldırılacağına ilişkin açıklamaların gelmesi sevindirici. Ama tabii ki bu Avrupa tarafında bu sevindiricilik yok. Mesela, e, İtalya ile alakalı son süreçteki gelişmeler, olumsuz sonuçlar gerçekten dikkat çekiyor. İşte bu konuyla koronavirüsle alakalı mücadelenin sadece, e, devletler değil, kişisel anlamda bireylerin de bu konu çok ciddi çabalar sarf etmesi gerekiyor. Eğer Avrupa tarafında da süreç biraz daha normalleşmeye gelirse, dönüşürse ve güzel haberler piyasalarla paylaşılırsa tabii ki Avrupa tarafında da önemli toparlamalar olabilir. Bu süreçte A B D mi Avrupa mı dediğimiz zaman A B D'nin biraz daha bu süreci daha ılımlı geçirebilme düşüncesi ön planda yer alabilir. Avrupa'daki riskler maalesef, e, devam ediyor. O tarafı yakından takip ediyoruz.
Evet. Son izleyicilerimizin çok fazla sorusu geliyor. Ons'la ilgili bir kez daha yorumunuzu rica edelim Kudret. Çünkü Bu yükseliş devam eder mi ve artık bir geri çekilme yaşanabilir mi şeklinde. E, an itibariyle de ons altın sen konuşurken bin beş yüz doksan dolara kadar geldi. Endeksler yükseldikçe ons altında bu e, biraz daha ılımlaşan tablodan destek buluyor. Hangi seviyeleri izleyicilerimiz takip etsin?
E, kesinlikle bu süreçte çok fazla altını konuşacağız. Yine söylüyorum, hani sloganımız biraz, e, farklı olabilir ama panikle birlikte tuvalet kağıdına akın eden, e, bir süreçte paniğin geçmesiyle altın talepleri tekrar devam edecektir. Sadece buralarda biraz dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü bin beş yüz doksan bin altı yüz bölgesi üzerinde en azından günlük kapanış göremezsek biraz bu son yükselişin düzeltmesi olabilir. Alt tarafta benim çok önemsediğim bir bölge var. iki yüz ve iki yüz otuz üç günlük ağırlıklı hareketli ortalama bin beş yüz yirmi bin beş yüz otuz bölgesinden geçiyor. Bu bölgenin üzerinde kaldığımız müddetçe bu geri çekilmeler bir düzeltmedir. Yukarı yönlü hareketlerde bin beş yüz doksan bin altı yüzün üzerinde günü kapatan bir performans oluşturabilirse bin altı yüz yirmi beş bin altı yüz kırk beşlere kadar bir alan olabilir. Şunu da unutmamak lazım. Uzun vadeli alıcılar hala altın tarafında destekleniyor. Sadece şu anda orta vadeli olarak alıcı ve satıcıların kıyasıya bir mücadelesi var. Alıcılar çok öndeymiş gibi duruyor ama biraz daha eşik bölgesi bin beş yüz doksan bin altı yüzün aşılmasına ihtiyaç var. Yatırımcıların bu noktada aceleci davranmaması gerekiyor sevgili Murat.
Kudret, çok teşekkür ederiz vermiş olduğun kıymetli bilgiler için.